Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü analize 2 saatlik grafikteki bu üçgeni analiz ederek başlayacağız. Gördüğünüz gibi dünkü çizdiğimiz üçgen aşağı doğru yönlü bir kırılma yaşadı. Aslında çok fazla hacim yok ama yine de bir kırılma yaşadık diyebilirim açıkçası. Aynı zamanda videonun sonuna doğru ya da ortalarına doğru Ethereum hakkında da konuşacağız. Çünkü orada da gelişmeler var. Anlayacağınız gibi arkadaşlar size bu videoda hangi seviyelerde Bitcoin'inizi satabilirsiniz, hangi seviyelerde Bitcoin alabilirsiniz. Spoiler olarak ben satmayı düşünmüyorum. Hızlıca videoya geçelim isterseniz. Unutmadan arkadaşlar hemen hatırlatayım. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu gerçekten çok yardımcı oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar 2 saatlik grafiğe bakalım başta. Gördüğünüz gibi şu an 43.500 dolar seviyesinde trade yapıyoruz bu videoyu çektiğim sıralarda. Aynı zamanda üçgen için konuşacak olursak üçgenin aşağısına doğru bir kırılma yaşadık. Aslında çok hacim yoktu ama bence artık bu üçgen sayılmaz. O yüzden bu üçgeni birazcık düzenlememiz gerekiyor. Grafikteki düzenlemeleri yaparsak arkadaşlar alt taraftaki üçgenin altındaki çizgi daha doğrusu bizim desteğimiz olacak. Üst tarafta direncimiz olacak. Gördüğünüz gibi bu artık birazcık ufuk çizgisi şeklinde düz bir çizgi olduğu için buna destek diyebiliriz alttaki çizgiye. Üstteki çizgiyi de böyle uzatırsak buna da artık bir direnç çizgisi diyebiliriz diye düşünüyorum ben. Grafikte gerekli düzenlemeleri yaptığımızda görüyoruz ki arkadaşlar önceki boğa bayrağı sembolümüz yani bu aslında artık tam bayrağa benzemiyor çünkü alttaki çizgi çok düz. Tabi birazcık eğimi var ama yine de ben çok bayrağa benzetemiyorum. Yine de olabilir tabi. Hiç yani kesinlikle bir yorum yapamıyoruz bu konu hakkında. Eğer öyle olsa da bile üstümüzdeki dirençlere çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar diye düşünüyorum ben. Günlük seviyeye de göz atarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık daha düzenlemeye ihtiyacı var. Onu 44.440 dolar seviyesine doğru çekebiliriz bence. Haftalık ve aylık seviyeler açısından konuşacak olursak arkadaşlar onlara da göz atalım hemen. Gördüğünüz gibi aslında çok yakın değiliz aylık ve haftalık dirençlere. Bu da aslında bence birazcık önemsiz kılıyor bu dirençleri. Bu yüzden açıkçası analizlerimizi yaparken bence günlük dirençlere göz atmak bizim için şu anlık daha iyi bir gelecek sunabilir arkadaşlar. Aynı zamanda 44.500 dolar seviyesinde tekrar bir bakarsak günlük seviyelerde göreceğimiz gibi 44.500 dolar seviyesi sadece şu an kritik bir öneme sahip değil. Daha önceden de önemli bir seviye olmuş. Grafiği biraz büyütürsek onu da size gösterebilirim. 15 ve 16 Nisan'da da gördüğünüz gibi direnç göstermiş bu seviye. Biliyorum bu seviye sadece günlük seviye aslında önemsiz gelebilir ama bence farklı etkileri de var insanlara psikolojik açıdan. O yüzden bu seviyeyi bence göz ardı etmemeliyiz ve önem göstermeliyiz bu seviyeye karşı. Tabii eğer hala bu üçgene boğa bayrağı sembolü olarak bakıyorsak arkadaşlar tabii ki olabilir böyle bir ihtimalle. Hala hedefimiz 51.100 dolar seviyesi diye gözüküyor bu grafikte. Tabii unutmamalıyız ki arkadaşlar önümüzde gerçekten fazla direnç var. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Birazcık daha rahat anlayabilmeniz için arkadaşlar grafiği biraz büyütüp beraber bakalım diyorum bu olaya. Gördüğünüz gibi 2021'in ortalarından beri yukarı yönlü bir hareket yaşıyoruz. 68.000 dolar, 69.000 dolar civarı bir en yüksek nokta yaşadık. Şu anda 43.000 dolar, 42.000 dolar seviyesinde seyrediyoruz.
Tabi birazcık da lokal olarak bakarsak arkadaşlar ona da bakalım bence. Çünkü lokal olarak daha kısa vadeli tahminler yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada direncimiz çok yakın bir zamanda gelecek gibi gözükmüyor. Hatta bunu günlük grafikten bakarsak daha net bir şeyler anlayabiliriz. Bir tahminde bulunmak gerekirse bana göre bu dirence 47.000 ile 47.700 dolar arasında bir noktada rastlayabiliriz diye düşünüyorum. Tam şu noktalarda. Bu seviyenin üzerinde de düz direncimiz mevcut arkadaşlar. O da 50.600 dolar seviyesinde. Bu günlük, pardon haftalık direncimiz mevcut o noktada da. Bana kalırsa kar etmek için gerçekten çok güzel bir fırsat arkadaşlar. Çünkü bu 50.100 dolar seviyesinin üzerinde gerçekten çok fazla direncimiz mevcut ve bunları kırmamız birazcık daha zor olacak. O yüzden bence şu an bu durumun kıymetini kullanmanız gerekiyor. Haftalık tabloya bakarsak o tamamen farklı bir hikaye arkadaşlar. Şu an günlük hareket ortalamasının altındayız. Aynı zamanda analizimizde aşağı doğru yönlü hedefleri de göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü eğer aşağı yönlü bir kırılma yaşarsak nereye kadar düşebileceğimizi bilmeniz gerekiyor bence. Ayrıca küçük bir hatırlatmam var arkadaşlar. Şu an phemeX'i kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kendileri yıllık %100 faiz veriyor kripto paralarınız için. Aynı zamanda da yıllık 2000 dolar bonusları mevcut arkadaşlar. Bizim takipçilerimize özel. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca tekrar grafiğe bakarsak arkadaşlar, bu üçgenin aşağı yönlü hedefi açıkçası bizi çok fazla düşürmeyecek. 40.800 dolarla 40.000 dolar arasında bizim haftalık direncimize kadar düşürebilir. Fakat haftalık tabloya bakarsak arkadaşlar orada bir haftalık destek de görebiliriz. Yani 42.000 dolar seviyesinde. Bence orada da durma ihtimalimiz mevcut tabi. O yüzden arkadaşlar söylemek istiyorum. O yüzden arkadaşlar eğer aşağı yönlü bir hareket görürseniz çok acele etmeyin. Çünkü haftalık desteğimiz 42.000 dolar seviyesinde çok önem arz ediyor arkadaşlar ve önemli bir seviye. Orayı da göz önünde bulundurun bence. Aylık grafiğe bakarsak arkadaşlar onu da açalım hemen. Bu 43.100 dolarlık desteğimizden aşağı doğru bir hareket görürsek o da yeni desteğimiz bizim 40.000 dolarla 37.000 dolar seviyesi arasında olacak aylık desteğin olduğu yerde. Bence bu destek gerçekten en önemli destek bu videodaki. Çünkü aylık destekler her zaman daha önemli olmuştur diğer desteklere göre. Şimdi isterseniz bir trend çizgilerimizin olduğu grafiğe bakalım arkadaşlar. Çünkü o da bize bir şeyler ifade edebilir. Biliyorum birazcık karışık gözüküyor. O yüzden isterseniz sadece aylık trend çizgilerine bakalım daha sonra. Sonra haftalıklara bakalım ve sonra günlüklere bakalım. Böylece daha net anlayabilirsiniz. Bu çizgileri kapatmak için sağ taraftan TradingView'a tıklayıp bu çizgileri kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu da küçük bir bilgi olsun sizlere. Bu analizi şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İlk başta gördüğünüz gibi aylık destekler ve dirençler mevcut. Aslında anlaşılması çok kolay bu destek ve dirençlerin. Gördüğünüz gibi burada bir direncimiz mevcut. Burada bir desteğimiz mevcut. Yukarıda da bir direncimiz daha mevcut.
Yani normal düz çizgilerle aynı mantıkta çalışıyor aslında. Şimdi aylık çizgileri bir daha eklersem grafiğe daha net anlayabileceksiniz. Gördüğünüz gibi yeşil çizgiler bizim haftalık seviyelerimiz. Haftalık seviyemiz, burada bir desteğimiz mevcut. Gördüğünüz gibi burada bir tane direncimiz mevcut haftalık. Bu düz çizgilerde haftalık seviyelerimiz oluyor arkadaşlar. Şimdi daha küçük zaman birimlerine geçersek daha net anlayabilirsiniz bence. Grafiği biraz yaklaştırdığımda arkadaşlar görebiliyorsunuz bizim çizgilerimizin ne taraflardan geçtiğini. Şu an iki destek ve direnç arasında trade yapıyoruz. Haftalık destek ve direnç arasında daha doğrusu. Buradan anlayacağımız üzere Bitcoin 41.500 dolar seviyesine kadar gelebilir bu desteğe kadar arkadaşlar. Neyse, bence bu kadar Bitcoin yeter arkadaşlar. Şimdi Ethereum'e geçelim. İlk olarak 4 saatlik Ethereum USDT grafiğine bakacağız arkadaşlar. Grafiğe baktığımızda 2870 dolar seviyesindeki destekle 2970 dolar seviyesindeki direncin çok net görebiliyoruz arkadaşlar. Bence yüzdelik olarak kar bakımından gerçekten güzel bir trade olabilir arkadaşlar bu olay. Çünkü kaldıraçlı işlemleri kullanarak bu %3,5'luk yükseltiyi %35'e, %3500'e kadar çıkarabilirsiniz. Aşağıdaki linklerden herhangi bir platforma kayıt olup benim linklerimle kaldıraçlı işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim yaptığım ya da yapacağım trade'ler açısından konuşmak gerekirse arkadaşlar, yaptığım trade'leri Telegram grubumda paylaşıyorum. Şu an ne yaptığımı söylemem gerekirse 2689 dolara kadar bir short pozisyon açtım. Aynı zamanda arkadaşlar Telegram grubumuzda açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Orada bütün yaptığım trade'leri sizlerle paylaşıyorum. Bu 2700 dolara kadar shortlamamın asıl sebebi arkadaşlar, o seviyede bizim aylık desteğimiz mevcut. Onu da hemen göstereyim sizlere. Ve bu destek aslında bence şu an çok önemli bir rol oynuyor bizim grafiğimizde. Aynı zamanda hacimlere ve günlük hareket ortalamalarına bakarsak bunların da çok düşük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bence bunlar da bizi aşağı doğru iten etkenlerden birileri. Eğer günlük hareket ortalamalarına bakarsak arkadaşlar bunların da gerçekten çok düşük seviyelerde olduğunu görebiliriz. Hatta şu an 50 günlük ortalamanın altındayız arkadaşlar. Aynı zamanda RSI'ye bakarsak RSI'miz de biraz yüksek kalıyor diğer günlere göre ve bu da bizi aşağı yönlü itmeye devam ediyor. Bu yüzden ben aylık desteğe kadar inebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Her neyse, bugünkü analizimiz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.